Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Burak Özçivit videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçen günlerde Burak Özçivit kendi Instagram hesabında saçlarını kestirmesiyle bağlı bir foto paylaşmıştı. Şimdi de Burak Özçivit yine kendi Instagram hesabında saçlarının kısa halini paylaştı. Onun bu fotosuna bol bol beğeni ve yorum geldi arkadaşlar. Bu fotonun altına Burak Özçivit uzun saç kısa saç diye bir soru da yazmıştı. Çoğu takipçisi onu uzun saçla beğense de birçoğu da kısa saçın daha çok yakıştığını söyledi. Peki sizce nasıl? Burak Özçivit'e uzun saç mı kısa saç mı daha çok yakışıyor? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.